Bugün Türk tarihinin en önemli halklarından biri olan Uygurların dünyasına dalıyoruz. İlk yerleşik Türk toplumu olan Uygurlar, Orta Asya'da zengin bir kültürel miras bıraktılar. Yazıdan sanata, mimariden dine kadar Uygur medeniyetinin ilham verici detaylarını birlikte keşfedeceğiz. Uygur Devleti 744 yılında Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kuruldu. Merkezi Ötüken olan bu devlet, Göktürk Kağanlığı'nın yerini aldı. İmparatorluk, Tang Hanedanı ile kurduğu diplomatik ilişkiler ve ticari bağlarla önemli bir güç haline geldi. Karluklar ve Basmillerle ittifak kurarak rakiplerini bertaraf eden Uygurlar, Orta Asya'da geniş bir alanda etkilerini hissettirdi. Başkent Ordubalık, Uygur uygarlığının bir vitriniydi ve gelişmiş şehircilik anlayışını temsil ediyordu. Uygurlar önce Maniheizm ve Budizmi benimsemiş, ardından İslamiyet'e geçiş yapmıştır. Maniheizm.